Arkadaşlar kaybedersem eleniyorum ama öyle bir ihtimal yok, siz de biliyorsunuz. O yüzden daha fazla uzatmadan şöyle bir desteğiyle düelloya, turnuvaya başlıyorum. Hadi bakalım. Aa, evet, evet arkadaşlar, oyun başlar başlamaz direkt psikolojik baskıyı uyguluyoruz abi adama. Sonra adam morali bozuluyor. Sonra bok gibi oynuyor. Ananı avradın oğlum havadan. Lan havadan bir şeyim yok. Neyse şuna at bari. Tamam, okey okey, sakin. Oğlum oyun sesini mi kıstım ben, ne yaptım? Neyse sorun değil arkadaşlar. La abi buz ruhunu öbür tarafa atacaktım. Elimden kaydı. Neyse arkadaşlar, koymaz bize. Sakiniz. Relax oynayacağız. Sadece ufak bir dalgınlığımıza geldi. Evet. Bayağı ufak bir dalga. Ay ananı ya. Neyse abi sorun değil. Oturun izleyin, keyfinize bakın. Yavaş oynayacağım. Relax oynayacağım. Keyfime bakacağım. Hadi gel lan, bir daha vuramayacaksın bak. Aldık abi, tamam. Arkadan şu balonu yollayayım ben de. Biraz da biz hasar çıkaralım ya. Tamam, çarpım hazır. Aa, evet. Evet arkadaşlar, bok yedik. Ama sorun değil, bize koymaz. Abi öbür elimi sakladım şu an, tamam mı? Tek elle oynayacağım çünkü yani yanlışlıkla bir yerlere dokunabiliyorum. Ya ben senin ananı var ya bir yiyeceğim. Bekle oğlum sen. Ya abi. Abi yapma. Şöyle gel. Oğlum ben nasıl tutacağım? Bu nasıl deste ya? Arkadaşlar ben susma hakkımı kullanıyorum. Vuramadı ki. Ananı. Abi deste de bok gibiymiş ya. Neyse sakinim. Ben hala bu oyunu kazanacağımı düşünüyorum arkadaşlar. Siz şu an e, kaybettim diye videodan çıkmış bile olabilirsiniz. Ama yok öyle bir şey arkadaşlar. İzleyin, birazdan atağa geçiriyorum. Atağa geçiriyorum ne abi? Atağa geçiyorum. Şöyle. Tamam. Şöyle Pekka'yı da salayım. O elektro neydi lan? Elektro muydu? Adı neydi? Unuttum. Hero'nun. Şöyle çarpı atsam mı? Neyse attım hadi. Güzel. Bir kere vur. Bir kere daha vur. Abi bir kere daha vursa efsane olacaktı. Ama sorun değil arkadaşlar. Tamam. Şöyle şunu keselim. Şöyle mini pekka atayım şuraya da okçular hasar yemesin. Tamam, güzel. Önden yolladım abi Valkür'ü. Şu an aşırı sakin oynuyorum. Evet. Evet, bayağı iyi. Ona vurmasaydı keşke. Ne sorun değil, dört tane okçuyla birlikte gidiyoruz. Şunu şöyle çarp atarsam. Çok iyi oldu abi. Tam sol kuleyi aldık gibi hissediyorum şu an. Ee, çok iyi, çok iyi. Tamam. Sakiniz arkadaşlar. Sağ taraftan baskımıza devam edeceğiz. Tamam. Aziz Allah, ezan okunuyor. Abi tamam. Ee, abi o var ya bir kere işler kardeşim. Şöyle tutayım ben seni.
Tamam, sorun değil. Şöyle. <clears throat> O büyücüyü öldürmemiz lazım ama ya. Bir tane daha koysam şundan. Daha güzel olacak. Oğlum şu büyücüyü gebertir misiniz? Aa! Oğlum öldürün lan şunu. Neyse arkadaşlar, çok konuşmamaya çalışacağım çünkü ezan okunuyor. Tamam. Okey abi, okey okey okey. Tut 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 tut. Tamam, güzel. Hadi hadi bir kere vur be. Bir kere vur. Abi bir kere vur ya. Ağlayacağım şimdi. Arkadaşlar arkayı donatıyoruz. Şöyle mini Pekka'yı koyacağım öne doğru birazdan. Şu büyücüye doğru koyayım da. Aa bak o kötü oldu mesela. Şöyle çarpı atayım. Şunu da atayım. Hop. Tamam, güzel, vuramadı. Tamam, atak sırası bizde arkadaşlar. Önden şunu atayım ama. Tamam, okçuları da yolladık. Tamam, şu an çok iyi gidiyoruz. Mesela şu an balonu atabilirim. Arkadan şunu atabilirim. Şunu da şöyle yollarsam. Adama bayağı baskı kurdum şu an arkadaşlar. Pekka'ya yolluyorum. Mini Pekka'yı. Şunu da yolladım. Tamam. Easy peasy lemon squeezy. Abi kazanacağımı biliyordum. <laughs> Neyse arkadaşlar, bir sonraki videolarda görüşmek üzere.